Herkese yeniden merhaba, ben Özge Oktar. Şu anda video izlediğiniz bu kanalda göz makyajı ile ilgili videolar paylaşıyorum. Bugün ise videonun başlığından anlayacağınız gibi yeni bir makyaj serisi oluşturmaya karar verdim. Daha önce de Wet n Wild'ın Comfort Zone paleti ile bir seri oluşturmuştum. Eğer onu da izlemediyseniz kanalıma bir göz atmanızı tavsiye ediyorum. Bugün başlayacağım seride ve daha sonrasında çekeceğim videolarda kullanacağım tek palet ise Pastel'in Nude paleti. Bu palete şu şekilde karar verdim. Aslında sizden gelen istekler doğrultusunda karar verdim. Bu isteklerin içinde The Balm'ın Nude Tooth ve başka paletleri de var. Onlara da sıra gelecek. Fakat şimdilik pastelle başlıyorum ve yine 5 adet makyaj videosu çekeceğimi söylüyorum. Eğer aklıma başka şeyler gelirse de bunları da bonus videoları olarak daha önce yaptığım gibi ekleyeceğim. Paletin içinden bir tane fırça çıkıyor. Bu fırçanın bir tarafında aplikatör var. Çok fazla işe yarayacağını zannetmiyorum. Fakat diğer tarafı belki göz pınarlarına aydınlatıcı uygulamak için kullanılabilir. Ama çok da kullanışlı bir fırça olduğunu düşünmüyorum. Palete gelecek olursak palette 8 tane renk var. 4 tanesi mat, 4 tanesi ışıltılı. Işıltılı fakat böyle inanılmaz simli değil. Bunu öncelikle hemen söyleyeyim. Paletteki renkler gerçekten çok başarılı ve tam olarak adına yakışan bir palet. Gerçekten nude bir palet. Daha fazla konuşmadan hemen serinin ilk videosuna geçiyorum. Paletteki bu rengi, şu rengi göz kapağımın katlanma bölgesine bir karıştırma fırçasıyla uygulayacağım. Daha sonra az önce kullandığım bu rengin yanındaki biraz daha koyu olan bu kahverengini yine başka bir karıştırma fırçasıyla veya aynı karıştırma fırçasını da kullanabilirsiniz. Tekrar katlanma bölgesine uyguluyorum. Bu koyu rengi biraz daha dış köşelerine uyguluyorum gözümün. Çok fazla göz pınarlarına yaklaştırmıyorum. Bu şekilde dış köşelere uyguluyorum. En başta bütün göz kapağıma kullandığım şampanya rengini tekrar göz kapağıma uyguluyorum. Daha sonra paletteki en koyu renk olan bu koyu kahverengini, bu simli far bölümündeki bir renk. Fakat daha önce de söylediğim gibi simli farları, ışıltılı farları çok fazla böyle simli simli farlar değil. O yüzden şu anda bu rengi, bu koyu kahverengini göz kapağımın bu dış köşelerine bir kalem fırçayla hafif dokunuşlar yaparak uygulayacağım. Böylelikle göz pınarlarımdan göz dışıma kadar bir derinlik katmış olacağım aslında açık renkten koyuya doğru giderek.
Daha sonra bir karıştırma fırçasıyla bu renkleri dağıtıyorum. Tekrar şampanya rengini bütün göz kapağıma uyguluyorum. Bu noktada göz kapağıma yaptığım uygulamalara biraz ara veriyorum ve göz altlarıma geçiyorum. Göz altlarımda bir concealer uygulaması yapacağım. Bunun için de Note'un Full Coverage Concealer'ını kullanacağım. Benimkinin numarası da 01 numara, yani en açık rengi. Concealer'ımı nemli bir Beauty Blender'la dağıtıyorum. Göz altlarımı Rimmel London'ın Stay Matte Transparan pudrasıyla sabitliyorum. Şimdi göz altlarıma far uygulamasına geçeceğim. Bunun için göz kapağımın katlanma bölgesinde kullandığım ilk rengi, yani bu şeftali rengini bir karıştırma fırçasıyla göz altlarıma da uygulayacağım. Daha sonra bu rengin yanındaki bir ton koyu olan rengi tekrar gene karıştırma fırçasıyla yine göz altlarıma uyguluyorum. Palette kullandığım en koyu rengi, yani göz kapağımın dış köşelerinde kullandığım bu koyu kahverengini açılı bir fırçayla üst kirpik diplerimi doldurmak için kullanacağım ve aynı işlemi alt kirpik diplerim için de yapacağım. Bu aslında kirpiklerimin daha gür olmasını, daha yoğun görünmesini sağlayacak maskara uygulaması yaptığımda. İşte böyleyken bile aslında aradaki fark belli oluyor. Burada kirpik diplerimi doldurdum, burada doldurmadım. Biraz daha gözlerimdeki ifade daha çok ortaya çıkıyor ve gerçekten maskara sürdüğümde daha yoğun kirpiklere sahipmişim gibi görünüyor. Bu benim gibi böyle cılız ve açık renkli kirpikleri olanlar için gerçekten ideal bir yöntem. Aynı işlemi alt kirpik diplerimde de yapıyorum.
Bu noktada göz pınarlarıma kadar yaklaşmıyorum. Göz bebeğimin hizasında aslında bitiriyorum bu uygulamayı. Ve bir kalem fırçayla dağıtacağım. Gözlerimi daha aydınlık göstermek için Sephora'nın Infinite Beige isimli bu ten rengini göz içine uygulayacağım. Ve maskara uygulamasına geçeceğim. Bunun için de Gosh'un Wonder Volume isimli bu benim sürekli kullandığım yeşil kapaklı maskarasını uygulayacağım. Dudaklarımda MAC'in Spirit isimli bu içinde kahvelik bulunan rujunu kullanıyorum. Yanaklarımda Note'un Terracotta allıklarından 03 numaralı Oriental Pink isimli bu somon rengi allığını kullanacağım. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz aşağıdaki beğen tuşuna basmayı lütfen unutmayın. Ve eğer hala kanalıma abone değilseniz abone ol tuşuna basarak kanalıma abone olabilirsiniz. Böylelikle seriyle ilgili daha sonra paylaşacağım göz makyajı videolarından ve seri dışındaki göz makyajı videolarından anında haberdar olabilirsiniz. Beni Instagram üzerinden de takip edebilirsiniz. Orada da güncel olarak yaptığım bu göz makyajlarının görsellerini paylaşıyorum. Eğer bütün bu makyajların gözde de nasıl bir şekilde durduğunu görmek istiyorsanız sizi Instagram'a da bekliyorum. Bu arada bu seriyi daha önce yaptığım seri gibi ard arda paylaşmayacağım, yüklemeyeceğim kanala. Çünkü bir takipçim bana bu şekilde bir öneride bulunmuştu. Aslında o şekilde ilerlemeye karar verdim. Yani serinin aralarında başka videolar, ortak videolar da olacak veya başka göz makyajı videoları da olacak.
Bunun da haberini, bilgisini verdikten sonra videomu kapatıyorum. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki serinin bir sonraki videosunda görüşmek üzere.